Merhaba, bugün tanımlar içerisindeki stok tanımları, işlem tanımları ve işlemler alanlarını anlatacağım. Bu kısımda stok durum tanımları ile başlayalım. Bu alanda stoğun hangi durumda olduğu tanımlanır. Yani stoğumuz stoktaysa bu şekilde ekleme işlemini yapıyorum veya tükendi, ön sipariş, iki üç gün içerisinde olarak örnek verebiliriz. Artı butonuna basarak da ekleme işlemlerimi gerçekleştirdim ve çıkış yapıyorum. Şimdi sipariş durum tanımlarına geçelim. Sipariş durum tanımları default olarak otomatik bir şekilde gelir. Ama bir şey eklenmek istenirse bu alandan eklenebilir. Artı butonuna basılarak ekleme işlemi tamamlanır. Şimdi iade durum tanımlarına geçelim. Bu alanda bir ürün iade edilecekse neler tanımlanmalı bunu ifade eder. Örneğin iadenin durumu bekliyor veya hazırlanıyor olarak tanımlanabilir. Bu kısımdan da çıkış yapalım. Şimdi iade işlem tanımlarına geçelim. Bu kısımda da iade hangi işlemde olarak düşünülebilir? Örneğin iade şu an kargoda veya bekliyor olarak tanımlayabiliriz. Aynı şekilde ücreti geri ödendi olarak da ekleme işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Çıkış yapıyorum. İade neden tanımlarına geçiyorum. Bu kısımda iadenin nedeninin tanımının yapıldığı alandır. Örneğin neden iade edildi? Ürün kırıktı. Kırık ürün olarak eklediğim zaman iade neden tanımımı gerçekleştiriyorum. Kargo firmaları alanında ise kendi e-ticaret sitenizdeki ve gitti gidiyor da hangi kargo firmalarını kullanacaksanız kargo firmalarını bu alandan tanımlamalısınız. Bu kısımda ekle butonuna tıklayalım. Kargo firmasını bu kısımda P T T olarak yazıyorum. Kısa kodunu ise küçük harflerle P T T yazıyorum. Kaydet diyerek kaydımızı tamamlıyoruz ve P T T'nin kargo firmaları içerisinde yer almasını sağlıyoruz. Artık stok gönderirken buraya P T T kargo da gelecek gitti gidiyor'a. Şimdi ödeme tipleri alanına geçelim. Bu alanda sitenizde tanımlı olan ödeme yöntemlerini ifade eder. Havale, E F T, banka yoluyla. Örneğin biz EasyGo ile çalışıyoruz. O yüzden bizde EasyGo ödeme tipi mevcut. Kendinize göre ödeme tiplerini belirleyebilirsiniz. Markalar alanına geçelim.
KobiERP'de yer alan markalar burada tanımlanır. Marka alanına çift tıkladığımız zaman resim verisi yükleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Ürün gönderilirken marka otomatik olarak gider. Şimdi resim ekleme işlemini gerçekleştireceğim. Bu alanda çift tıklıyorum. Karşıma gelen ekranda ise seçeceğim resmi kendi masaüstümden seçiyorum. Bu şekilde markalara resim ekleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Şimdi işlemler alanına geçelim. Bu kısımda siparişlere tıklıyorum. Başlangıç ve bitiş tarihlerine göre, sipariş yerine göre, yani web sitemizden mi, pazar yerlerinden mi bu siparişlerin geldiğini seçip bul diyerek o siparişleri karşımıza getirebiliriz. İncele aktar ile de siparişleri inceleyip aktarma işlemini gerçekleştiririz. İadeler alanına geliyorum. Eğer e-ticaret tarafından herhangi bir iade gelirse bu alanda iadeler başlangıç, bitiş tarihlerine göre, sipariş yerine göre bulunup görüntülenebilir. Şimdi çıkış yapıyorum. Bildirimler ve uyarılar alanında ise size gelen bildirimleri ve uyarıları gösterir. Sağ alt köşede gelir bu bildirim ve uyarılar. Bu alanda da başlangıç ve bitiş tarihine göre bildirim ve uyarıları görüntüleyebiliriz. Çıkış yapalım. Yani genel olarak bugün işlemler ve tanımlar alanlarını incelemiş olduk.